Senin yok kanka. Mermi yok ki. Onu nereden bulacağız biz?
Ay git lan git. Geri. Ama bak şey silah çıkarırım git.
Bu ne biçim şeyle, bu ne ya?
Ya ben çizdim.
Sen misin ya? Silah mermisi yok, mermisi.
Oğlum ne oldu lan?
Uy, karnına tak diye vurdu.
Git bakayım. Gerizekalı. Nereye gidiyor lan?
Bilmiyorum.
Senin kafan var ya. He, saklarsam böyle vururum. Biraz zor nişan aldım ama. O kadar da.
Mermisi var mı?
Evet. Kim vuruyor? Bak kardeşim. Seni bozma.
Mermisi. Oğlum tekte nasıl vuruyor? Vuramamış ya. Uy.
Adam lan bu ne?
Polis arabasını al kaç bence.
Bence yok.
Ölümsüzlüğü kaç süre kalmış? İki dakika kalmış.
Kardeşim ölsene.
Sen olduktan sonra ben de bu orada.
Kafana var ya. Gel kafana ben senin.
Tam ölmüş kişiye nasıl söylüyorsun ya? Sen ne? Oo. Taks.
Ay.
Ama vuramıyorsun ama.
Aa! Adam ol. Aa! Niye gitmiyor lan? Teslim ol. Al ben senin. Tam kafasından. Tek. Kardeşim bak. Hayır. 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 Bak kafana var ya. Adam niye dayağı yemiyor ya? Ya ölsene kardeşim. Ne sıkıntı var? Sen göt... Ay. Özür, özür dilerim arkadaşlar.
Ay.
Sizi öpüyorum. <laughs>
Yapıyorsun.
Sen bak. Bir git ya. Bir git ya. Bir git. Oy. Hayır. Kesme kesme.
Tamam.
O zaman kes kes. Durdurma. Ya te, hiçbir şey yapma ya. Sen zaten YouTuber'lı. Gider misin? Gözünü seveyim.
Ya oğlum ben şeye gitmem lazım. Ya ay sen kusur kaldı.
Bir dakika kaldı. elli dokuz saniye.
elli dokuz saniye. Hay bilsene kardeşim. He. F'ye basacağız. Aa, helikopter nereden geldi?
Evet.
Amına.
Bir tane soru sormak istiyorum sana.
Koyayım. Ne?
G T A beş e, gerçekten iyi mi?
Bak özel harekat. Sen böyle bir özellik var ya.
Aras cevap versene.
Oğlum dur ya. Adamların adamı dövmeye çalışıyorum sen hala. Hayır. Su! Ay. Adama çarım attı.
Evet, on saniye kaldı.
Araba gitmiyor. Araba kaç çekiyor lan? Suda bile gidiyor. Araba seksen çeker. Hop.
Oy.
Lan, lan kaç çekiyor lan bu? Özel harekat.